Sevgili Açık Öğretim kardeşlerim, herkese selamlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan duyuruyu, önemli duyuruyu sizlere paylaşacağım. Mümkün mertebe videoyu kısa tutacağım. Detayları sizlere paylaşmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde beğeni ve paylaşmayı unutma. Kayıtlar ve kayıt yenilemeler. Aynı zamanda sınav ücretleri. Konumuz bu, konu başlığımız bu. Videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip et, izle. Bir defa, ilk defa kayıt yaptıracaklar. Sevgili dostlar, yirmi dokuz Ocak beş Şubat tarihleri arasında ilk defa kayıt. Çünkü bu süreçte ilk kayıtlar da alınıyor. Kayıt yenilemeyle birlikte. Maalesef kötü bir haberim var. Sınav ücreti açıklamama sebebimiz de buydu işte. Resmi makamdan, bakanlıktan zam maalesef. Evet, bakanlıktan üç yüz T L olan sınav ücreti arkadaşlar üzgünüm dört yüz T L olmuş. İlk, kalk, ilk kayıt veya kayıt yenileme ama sınav ücreti şu anda sevgili dostlar tekrar söylüyorum dört yüz T L. Fazla mı? Bende çok çok fazla. Gerçekten çok çok fazla bir ücret ama maalesef ücret bu. Peki kayıt yenileme ne zaman başlıyor arkadaşlar? Kayıt yenileme ise şimdi bunlar başlık başlık bakın yirmi dokuz Ocak beş Şubat tarihleri arasında ilk defa kayıt olacaklar. Peki kayıt yenileme. Kayıt yenileme ise arkadaşlar şu anda kaydı aktif olmayan, yani bu sınava girmemiş, en son girdim birinci dönem sınava girmemiş olanlar, kaydı aktif olmayıp da donuk, silik vesaire kayıt yenilememiş beklemede olanlar. Sizler yedi Ocak tarihi, yani yarından itibaren yedi Ocak'la birlikte yine beş Şubat tarihine kadar kayıt yenileme işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Peki kayıt yenileme ne zaman? Arkadaşlar kayıt yenileme işlemleri ise sınavlar sonuçları, yani kaydı aktif olanlar, size sesleniyorum bu arada. Sakın kaydım aktif deyip de yenilememezlik yapmayın. Çok çok önemli. Çok çok dikkat edin. Sizler de değerli arkadaşlar aktif olan öğrenciler de diyor birinci dönem sınav sonuçları açıklandıktan sonra, bu da takribi işte on altı Ocağı falan bulur diye düşünüyoruz. Siz de, de o zaman o süreçte o tarihten itibaren kayıtlarınızı, kayıtlarınızı yenileyebilirsiniz. Bununla birlikte resim önemli. Sistemde resminiz yüklü değilse size en yakın halk eğitim merkezine gidin ve resimlerinizi yükletin. Herkese canı gönülden başarılar.